Ha, maşallah, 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 maşallah. maşallah. bak geliyor bak, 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 en küçükleri, en küçükleri, selamı en küçükleri, önce en küçükleri, abi sırayla dur. bekle, dur abi dur, çantayı çıkartalım, dur, bekle, abi, bekle, ne çantası ya, tapazlarla, meydanı, şire meydanı, dur, bekle, dur, şire meydanı, hadi yavaş, sakin, sakin, <laughs> Şimdi yavaş gel yavaş, gelsin. yavaş yavaş, kaydırmadan. Gel. Gel. çocuk Gel. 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 Geliyor, geliyor, geliyor. Ah. Ey maşallah. Bahet. Abla dur. dur. Kafanı kaldır. Kafanı kaldır. Kolunu Sakin. çıkart. Sakin. Ablacığım montunu çıkarır Sakin. mısın? Montunu çıkart. Montunu çıkart. Yan gelsin. Selami. Yan dönsün, yan. Biraz yan dönsün. Döndürüz abi. Montunu çıkarsın abi. Yukarıda gelsin abi. Geliyor bak. Hadi Bek. bekle. Yavaş. Tamam. Bekle. Yavaş bir seni kaldıracağız. Sen hiç. Yavaş. Yavaş. Aferin. Al montunu. Al montunu. Al montunu al, Ayakkabın al. Ayakkabını. Ayakkabının diğeri yok mu? Al diğer çantanı. Ayakkabı yok mu ayakkabı? Ana, ana. ana. He? Ee, bir dakika. Sıkışmış evet. mı o? Katı, üç tane abi sınavdan Alanı çağırdı. geniş. Alan genişte en küçükler mi? yok? Şöyle bunlar beş kişi. En, en iyisi. <laughs> gel gel ya. Sıkmaz. Yok mu? Şu demir olmasa. Tamam annem beni kaldı.